Evet, e, Datça'dan sevgiler dostlar. Güzel Datça'mda bazen elektrik kesintisi oluyor. Her zaman da şahane şeyler olmuyor. Bugün de elektrik gitti. O yüzden e, hava kararmadan ben yemeğimi pişireyim dedim. Makarna yapıyorum kendime. Evet, iki gün önce bir buçuk kilo olarak aldığım somonu bitiremediğim için üç gündür e, yiyorum. Bu da artık son parçası. üç günde bir buçuk kilo balık yemiş olacağım. Bayağı bir fosfor aldım yani. Evet, şöyle bir garni yaptım. Ee, bence balıkla yakışacaktır. Değişiklik olsun. Ee, kırmızı biber, biraz yeşil biber ve e, taze soğan. Yine son taze soğanım. Pazardan aldığım. Evet, onu da şöyle güzel zeytinyağda kavurdum. Biraz kısayım, dikkatli kısayım çünkü o zaman kolaylıkla yakamıyorum elektrik gittiği için. Ee, evet, dün de sosunu yapmıştım makarnamın. Şurada ee, buharı geldi, pardon. <laughs> Evet, işte böyle. Bu akşamın menüsünde de balıklı garnili makarna var. Evet, elektrik olmasa da zevkle oturup yemeği düşünüyorum. Sevgiler dostlar, hoşça kalın.